Merhabalar Koç burçları, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Bu yorum haftalık yorumunuz ancak zamansız. Herhangi bir hafta için veya sizin ne zaman uyuyorsa o zaman için dinleyebilirsiniz. Tarot'ta hangi burcunuzu okuduğunuz, izlediğiniz fark etmez. Ay burcunuz, güneş, yükselen herhangi birini dinleyebilirsiniz. Hangisi uyuyorsa. Dolayısıyla eğer bu video uymazsa diğerlerine de bir bakmanızı tavsiye ederim. Enerjiler değişebilir. Yani size anlattığımı düşünürken karşı tarafı, karşı tarafı anlattığımı düşünürken sizi anlatabilirim. Buna dikkat edin. Dedikten sonra <clears throat> bakalım Koç burçlarını bu hafta neler bekliyor? Güzel bir başlangıç. Daha da güzel bir gidişat. Ve şimdi biraz bozuk. Aslında yani şöyle hissediyorum. Sanki orada böyle bir şey var. O böyle çok keyifli ve mutlu bir şey ya da biri. Her neyse şu an sizin için ne anlama geliyorsa. Ve siz sanki onu gözetliyor gibisiniz. Ona bakıyor gibisiniz. Buradan sanki böyle biraz şey gibi bir enerji alıyorum. Hani yetişkinler olarak bazen çocukları izlediğimizde onların mutluluğunu kıskanırız ya. Hani dilimizde dalga geçeriz onlarla. Hani şunlara bak, hani ne kadar saçma sapan şeylerden mutlu oluyorlar deriz. Ama aslında içten içe kıskanırız. Yani biz de o zamanları özleriz. Şimdi su onlusu kartı çıkmış gördüğünüz gibi. Yani bu kupa onlusuna denk normal tarotta. Mutluluk ve haz ve Buda olarak ifade edilmiş. Siz bana şey gibi geldiniz. Bu kart da sizi temsil ediyor. Sanki böyle gözetleme deliğinden şurada gözetliyormuşsunuz gibi. Hani siz de öyle olmak istiyorsunuz aslında. Yani karşı taraf ya da karşınızdaki şey, insan ya da kişiler, bir grup her neyse. Siz de öyle olmak istiyorsunuz ama sanki bu sizin için bir düşüş mü? Az önce verdiğim örnekte olduğu gibi hani çocukların mutluluğuna bakan yetişkin gibi, hani çocuk gibi olmak belki orada acaba yani çocuklaşmak anlamına mı geliyor acaba o mutluluğu almak ya da onlarla ya da o kişiyle mutlu olmak sizin için? Çok mu acaba karşı tarafı basit görüyorsunuz? Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Yani karşı tarafı işte aşağılıyorsunuz <laughs> gibi söylemiyorum. Daha çok Nasıl desem, sen karşı taraf daha duygusal ya da o şey neyse daha her şeye basit tarafından bakıyor, daha eğlenme odaklı vesaire. Fakat sizin duygularınız ya da daha içsel durumunuz hava dörtlüsüyle ifade edilmiş. Bu kart bana her zaman için biraz egoya zeval gelmesi gibi gözükür. Çünkü burada tavus kuşları var. Tavus kuşları biliyorsunuz sembolik dilde daha çok egoyu, o şatafatlı olmayı vesaire ifade eden bir şeydir. Tavus kuşunun o tüyleri. Ve tüylerden biri ya düşmüş ya yolunmuş. Kadın onu elinde tutuyor ve kafasını uzağa çeviriyor. Yani hüzünlü de bir kart zaten. Ki Good Tarot destesinde çok hüzünlü ifadeli kart yoktur aslında. Adı üstünde Good Tarot. Yani içten içe sanki bunu bir böyle düşüş gibi görüyor gibisiniz. Gene burada hani genel anlamda ne oluyor sizin hissettikleriniz, düşündükleriniz dışında peki esasen olay ne dediğimizde burada da aynı şeyi görüyoruz. Yani geçmişe yönelik bir özlemle böyle karın ağrısı çeken bir kadın ve kartı şöyle çevirdiğimizde suda aksa baktığımızda burada bir küçük kız var. Yani küçüklük haline bakıyor sanki kadın. Küçüklük arzularına ya da geçmişteki daha genç olduğu zamanların, illa çocuklukla alakalı olmak zorunda değil. Daha böyle sanki genç arzularına bakıyor. Daha sevgi dolu olduğu zamanlara bakıyor sanki gibi bir durum var. Yani kartların hemen hemen hepsi aynı şeyi söylüyor. Şimdi biraz daha ayrıntıya inelim. Neymiş bu mutluluk temsili? Yani bu bir teklif olsa gerek. Romantik midir değil midir onu bilemeyeceğim ama geçmişten gelmiş olma ihtimali de yüksek. Çünkü bu kart aslında direkt tılsım asına denk gelen bir kart. Doğrudan kendisinin geçmişte bir alakası yok. Ama bana hep şey gibi geliyor bu kart. Sanki tepenin ardından çıkıp gelmiş bir şey gibi, yani sürpriz kart gibi geliyor bu kart bana ya. Sanki sürpriz efekti varmış gibi işin içinde. Hani birden karşınıza çıkan sürpriz efekti gibi ya da geçmişten tekrar karşınıza çıkan böyle sürpriz efekti gibi. Altında ise Hierophant kartı var. Yani Aziz kartı normal destede, klasik destede. Yani burada çok basit bir şey var. Aslında belki sizi rahatsız eden şey bu. Hani gerçek olmak için çok güzel diye bir laf vardır ya. Bu her neyse, bu önünüze çıkan fırsat, kişi, şahıs, olay, mevzu çok basitleştiriyor her şeyi. Her şeye çok basit yaklaşıyor sanki. Hani her şey hallolur. Niye dert ediyorsun? Bak işte bunu da böyle çözeriz. Bunu böyle bağlarız. Belki karşınızdaki kişi, çünkü Aziz kartı biraz imzalar, kontratlar, anlaşmalar anlamına da gelir. Dolayısıyla evlilik, iş ortaklığı, iş başlangıcı gibi durumları da ifade eder resmi halini onların. Belki karşınızdaki kişi çok mutlu, çok rahat. Yani neredeyse sanki Olumsuz bir deneyim yaşamamış gibi hayatında. Ya da işlerin çok başlangıcında ve onun coşkusu var sanki o kişinin üzerinde. Hallederiz. Bak işte o fırsat da çıktı. Olabildiğince basit bir şey bu. Hani çok böyle sanki mutluluk içerisinde, çok rahat. Ne var ki halledilir. Bu sorun çözülür ya da ben burada bir sorun görmüyorum. Bence her şey yolunda. Diyen biri ya da dediğim gibi bir olay ve bir şey var karşınızda. Şimdi siz de öyle olmak istiyorsunuz. Bu arada bunu söyleyecektim ama dedim ki hani ki kafandan hemen bir şey söyleme. Kart çıksın öyle söyle ama kartı çıktı zaten. Gördüğünüz gibi arzuyla bu tarafa doğru, o kartların olduğu tarafa doğru bakıyorsunuz aslında. Yani ben de isterim. Ben de öyle olsun istiyorum aslında. Kupa ası çıkmış bu destenin kupa ası. Yani ben de gerçekten bunun benim için fresh bir başlangıç olmasını istiyorum. Benim de arzum bu yönde. Ama sanki adım atmaktan sizi alıkoyan bir şey var. Belki geçmiş deneyimleriniz. Belki siz kafanızda o konuyla alakalı fazlasıyla direnç tutuyorsunuz yaşadıklarınızdan dolayı ya da şu anki belki durumunuzdan dolayı. Hani o kadar kolay olur mu ya? Her şey o kadar basit olabilir mi yani? Hani çözülür mü? Hani ben de isterim ki çözülsün ama çözülür mü? Şimdi biraz daha derine bakmaya devam edelim. Şimdi burada şöyle bir şey var. Aslında biraz nasıl desem boyut atlamanız gerekiyormuş gibi bir durum var Koç burçları. Yani boyut atlamakla neyi kastediyorum? Şu an bulunduğunuz yer epey geçmiş barındırıyor. Yani işte geçmişte böyle olmadı, geçmişte ben bunu yapamadım. E, şimdi de olmaz. Yani şimdi de olmayacağına dair bir inancım var. Çünkü geçmişte olmamıştı. İlişki ise, yani ilişki veya işse, mesela işse sanki biriniz, ortağınız size süper bir iş teklifiyle geliyor ve bunu böyle yapalım, hadi bunu böyle yapalım, bu çok kolay, bunu yaparız diyor ama belki benzer bir iş deneyiminde siz daha önce battınız. Ve bu sizin egonuza zeval getirdi. Yani bu sizi etkiledi, sizdeki bir başarısızlık, ben beceremem ya da ben bunu hak etmiyorum ya da bu benim önüme gelmez, ben yaparsam bu olmaz gibi bir duygu oturmuş durumda. Ama bu durumu aşmanız gerektiği, daha doğrusu aşmak derken bu durumun kendisini aşmak değil, çok daha üst perspektiften sanki bakmanız gerekiyormuş gibi hissediyorum. Bu kart boyutlar arası yolculuk gibi bir kart. Yani boyut atlamak, tamamen farklı bir perspektiften, belki daha tepeden ya da daha farklı bir perspektiften, daha pozitif bir perspektiften aslında. Yani nasıl desem, nasıl ifade etsem bunu?
Şöyle ifade edeyim. Hayatı böyle üst üste konan plakalar gibi düşünelim. Bu sizin geçmişiniz olsun. Geçmişten getirdiğiniz tecrübe olsun. Gelecek de şimdi onun üstünü yükselmiş olsun mesela. İşte sizin o yükselmiş olan noktadan artık o noktaya gelmeniz gerekiyor. Yani hayatta o noktaya gelmişsiniz aslında. Yani aslında yukarıdasınız ama zihniniz hala aşağıda. Hala o şartların değiştiğini, sanki çok yol kat ettiğinizi öyle anlatmaya çalışayım. Yolun başında çok yol kat ettiğinizi göremiyor gibisiniz. Yani yolun başındayken belki bazı şeyler çok farklı gözüküyordu ama şimdi yolun daha ilerisindesiniz, daha tepedesiniz yani eskisine oranla. Dolayısıyla daha yukarı bir perspektiften olaya bakmanız, daha yüksek enerjiden bakmanız gerekiyormuş gibi bir şey var. Çünkü artık o kadar aşağıdaki enerjide fiziksel olarak en azından değilsiniz. Çünkü her ne kadar ben bunu gözetleme gibi algılasam da bu aynı zamanda bir kader çarkı. Yani kader çarkı kartları işte zaman geldi, şimdi çarklar dönüyor anlamına gelen kartlardır. Yani zaman geldi artık eskisi gibi hissetmemenin, eskisi gibi düşünmemenin, olaylara eskisi gibi yaklaşmamanın zamanı geldi. Bu kart bana hep siren kartı gibi gelir. Sireni belki biliyorsunuzdur, mitolojik bir karakter, denizlerin dibinde herkesi her şeyi yönlendiren ve aynı zamanda lanetleyen de bir karakter. Biraz burada böyle bir şey var. Siz bu olayın ister ilişki olsun ister iş her ne olursa olsun biraz şey bir şey olduğunu düşünüyorsunuz sanki. Yani şansla alakalı bir şey. Çünkü denizciler için mesela sirene rast gelmek veya gelmemek, siren tarafından lanetlenmek veya ödüllendirilmek biraz şansla, kaderle, yani batıl inanç gibi, anlatabiliyor muyum? Siren çünkü bir batıl inançtır. Sizin sanki bu konuyla alakalı batıl inançlarınız var. Öyle anlatayım yani. Böyle olursa bu iş olmaz. İşte çok güldük kesin ağlayacağız falan gibi. Yani olaya biraz öyle yaklaşıyorsunuz. O da sizi aşağı çekiyor sanki. Çünkü bu kart denizin dibinde, gördüğünüz gibi suların altında. Ama şu kart tamamen gökyüzünde. O yüzden aslında onu anlatmaya çalışıyordum sabahtan beri. Direkt şuradan, şu metafordan gitsem olurmuş. Yani yukarı çıkmanız gerekiyor. Suyun derinlerinden ya da işte insanların gelişim evresi gibi, yani batıl inançlardan daha zihnen, aklen düşünmeye geçiş, suyun derininden gökyüzüne çıkış gibi gibi. Şimdi burada devam ediyoruz. Son kartlarımızı da bir... Hmm. Yani şöyle söyleyeceğim. Bu sizin hayalinizmiş. Yani bu şu an olmakta olan şey neyse bu sizin hayalinizmiş. Zaten şurada da söylemiştim, yani çocukluk hayali. Çocukluktaki o mutlu ana bakış ve bir süredir bulunduğunuz adaya sonunda bir gemi yaklaşıyor.
Yani ya da bu gemi sizsiniz, tam tersi de olabilir. Sonunda adaya varıp hazineyi buluyorsunuz sanki. Anlatabiliyor muyum? Hatta hazineyle birlikte birini daha buluyor olabilirsiniz. Yani burada bir çifte şans durumu gerçekleşiyor olabilir. Burada da gene gördüğünüz gibi bir haberci durum var. Yani hatta şöyle söyleyeceğim. Bu belki de sizin çocukken ya da daha gençken ya da biraz daha öncesinde daha bir sahip olduğunuz bir şeymiş de yitmiş gibi hissediyorum. Yani belki eskiden çok cesurdunuz. Bu yüzden daha rahat ve daha fazla belki ilişkileniyordunuz. Örnek vereyim ya da iş daha rahat buluyordunuz belki hayatınızda. Çünkü çok cesurdunuz. Şimdi sanki onu kaybetmiş gibisiniz. Hani o kadar cesur değilim. O kadar çok atak yapamıyorum. Ve oradan kaynaklı bir nevi neredeyse batıl inanç gibi bir şeyim var. Yani işte çok atak olursan, bir şey çok istersen o senin sınavın olur gibi. Hatta belki gerçekten batıl inancınız var. Bir şey çok istersen o senin sınavın olur. Eskiden o hazineyi bulmak için daha yolları giden, daha elinden geleni yapan, daha böyle bir şeyi çok isteyebilen bir bünyeymişsiniz de şimdi sanki istemek konusunda sıkıntı yaşıyormuşsunuz gibi ya da eskiden hani iste olsun gibi bir kolaylıkla bir şeylere ulaşmak gibi belki bir algınız vardı. Şimdi sanki o biraz kayıp durumda. Ve bu kişi ya da bu olay neyse sanki size tekrar onu çağrıştırıyor, tekrar onu hatırlatıyor. O yüzden zaten biraz şey bakıyorsunuz. Yani belki direkt ona karşı bir şey söylemiyorsunuz. Kesin evet olacak, kesin evet falan demiyorsunuz. Hatta belki o kişiyi biraz yeriyorsunuz ya da itip çekiyorsunuz. Hani her şey o kadar kolay değil. Hayat bu kadar kolay bir şey değil. Hani sen ne zannediyorsun hayat? Belki böyle diyorsunuz. Ama aslında içten içe sanki hissiniz şey, keşke ben de onun kadar inanabilseydim, rahat olabilseydim, keyifli olabilseydim. Bence olabilirsiniz. Bence o potansiyel sizde var. Ve sadece bunu yapabilmek için aslında o batıl inanç minvalinde sizde oturan şey. Çünkü burada çok tekrarlayan bir patern ve bir batıl inanç görüyorum. Yani işte çok bir şey istersek sınavımız olur. Belki çocukluğunuz boyunca bunu duydunuz. Ve ilk başta hiç umursamadan bunu hep bir şeyleri çok istediniz ve o şeyler sizin sınavınız oldu. Şimdi siz de ona inanıyorsunuz. Evet, gerçekten bir şeyi çok istersem sınavım olur gibi. Ama batıl inanç en nihayetinde bu. Yani çok istediğimiz her şey bizim sınavımız olmaz. Bir şeyleri ne kadar çok değil aslında nasıl istediğimiz önemlidir. Bu da olgunluk seviyesiyle alakalıdır değil mi? Yani hani çocukken ya da ergenken bir şey istemekle yetişkinlikte bir şey istemek ve onun gereğini yapmak arasında çok fark vardır. Aslında bu kart da onu söylemeye çalışıyor. Yani siz eski siz değilsiniz, siz artık başka bir boyuttasınız ve başka bir boyutta olduğunuzu zihnen, içsel olarak sizin de artık farkına varmanız gerekiyor gibi bir durum var sevgili Koç burçları. Evet, yorumunuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.